E, hocamız mizaç danışmanı, aynı zamanda da araştırmacı yazar. Fatih Sinay'ın Mizaca Giriş kitabı çıktı. Çok yeni, çok da güzel şeyler var içinde. Büyük bir merak ve hevesle okumak için sabırsızlanıyorum.
Olan demevi yani elementi hava. Sarı olan safravi yani elementi ateş. Mavi olan balgam yani su. Gri olan toprak yani sovdavi. Bugüne kadar yazılmış olan Türkiye'deki mizaç kitaplarının içerisinde aynı lisanı konuştuğumuz insanların iyi anlayacağına, kolaylıkla anlayacağına inandığım tarifler, izahatlar, sorular ve cevap.
Rahatlıkla, kolaylıkla anlayacaklar, değil mi? Beklenen gün geldi. Hocamızın kitabı çıktı, Mizaca Giriş diye. Ee, büyük bir sabırsızlıkla ve merakla beklediğimiz kitap nihayetinde çıktı. İnşallah hayırlı uğurlu olur.